Kırmızı Pazartesi, Gabriel Garcia Marquez. Henüz ilk sayfasında sonu bilinen bir roman ancak bu kadar sürükleyici olabilir. yirmi bir yaşındaki zengin, yakışıklı Santiago Nasar bir pazartesi günü öldürülür. Kaza geliyorum demez ya, bu hikayede ölüm geliyorum diyor ve hiç kimse bir şey yapmıyor. Kasaba halkından kimi cinayetin gerçekleşeceğine inanmıyor. Kimisi Santiago'nun bildiğini düşünüyor. Kimi nasıl olsa bir başkası uyarır diyor. Belediye başkanından kasabanın papazına kadar herkesin bildiği cinayeti bir tek Santiago bilmiyor ve bu umursamazlık genç Santiago'nun ölümüne sebep oluyor. Namus kavramı altında işlenen bir cinayet, gelenekçi toplumun cehaleti, toplumun kişiyi suça teşvik etmesini anlatan çarpıcı bir hikaye. Sonunu bildiğimiz halde yine de birilerinin bir şeyler yapmasını bekliyoruz. Çaresizlik okuru boğuyor. Çok çarpıcı, kahredici bir sonu var. Mutlaka okuyun. Sevgiler.